Kayyum atanması hiçbir anlama gelmiyor arkadaşlar. İşte gördüğünüz üzere daha önce yakın zamanda CHP'li siyasetçilere siyaset yasağı da gelmişti. Biz onu da tanımamıştık ve il başkanımız görevine devam etmişti. Şimdi hukuk alanı içinde hukuki şeyler yapılacak ve CHP'den hukuk içinde kalması beklenecekse ben bunu şöyle tanımlıyorum. Sokakta top oynuyorlar, bize halı sahanın içinde kalmamızı söylüyorlar ve sokakta yaptıkları maçta bizim gol atabileceğimiz, gol atma özgürlüğümüzün olduğu, iyi oynarsak kazanabileceğimizi söylüyorlar. Ya kardeşim, sen sokakta maç yapıyorsun. Evet. Ben halı sahanın içindeyim. Etrafımda tel örgüler olur. Halı sahanın etrafında tel örgü olur. Ben şimdi ne yapayım seninle? Ya ben de sokağa geleceğim, birlikte maç yapacağız. Ya sen de halı sahaya gireceksin, halı sahanın içinde birlikte maç yapacağız. Farklı yerlerde aynı maçı yapmamız söz konusu değil. Dolayısıyla sen hukuksuzluk yapıyorsan, Halep oradaysa arşın burada diyoruz.